Efendim herkese günaydın. HerYolaGelir kanalından İdris Öztoprak ben. 15 Ocak 2024 sabahında bir iş trafiğinde sizlerle birlikte video çekmek istedim. Takdir edersiniz ki günümüz ekonomik koşullarında artık ev almak bir kenara dursun, araba almak dahi zorlaşmış durumda. Motosiklet almak isteyen, işine motosikletle gidip gelmek isteyen, teşekkür ederim. İşine motosikletle gidip gelmek isteyen birçok insan olabiliyor. Böyle bir durumda işe gidip gelirken sıkışık trafikte ne kadar rahat, ne kadar zor gidip gelindiğini görmeniz açısından bu videoyu çekmek faydalı olacaktır diye düşündüm. 14 Ocak Pazar sabahı -1 ve -2'yi gördükten sonra şu an motosikletim 9 derece gösteriyor. Ekrana yansıyor mu emin değilim. Şu an sanki bir yaz havasında sürüyormuş gibi <laughs> hissetmeye başlıyor insan. Fakat yine aralıklarla havalar soğuyacak. Burada da ekipmanın önemi devreye giriyor. Özellikle 7 derecenin altına düştüğü zaman motosikletimizin yol tutuşu açısından lastik çok önemli bir hal almakta. Ben şu an sizlere eşlik ederken Honda Forza 2023 kullanmaktayım. Forza 2023, Forza 250 modeli. Bu motosikletin üstünde genellikle şu dönemlerde Michelin City Grip 2 geliyor. Michelin City Grip 2 de güzel bir lastik fakat 4 mevsim bir lastik. Otobüsçü abi seni seviyoruz. Ablacım telif yemeden senden kurtulmam lazım. Müzik çalıyor, radyo çalıyor ve bana da yol vermiyorsun ama seni de seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Belki zamanla daha iyi olur. Michelin City Grip 7 derecenin üstünde gayet güzel bir yol tutuşu sağlıyor. Ben uzun zamandır Honda, evet abi karar ver nereye gireceksin? Honda Unleash Winter Grip 2 kullanmaktayım. Şu an kullanmış olduğum Forza'mdan önce de 2020 model bir Forza 250 vardı. Onda da Unleash Winter Grip 2 kullanmıştım. Özellikle soğuk havalarda lastik çok daha çabuk ısındığı için yol tutuşuna da olumlu olarak yansıyor.
Bunun haricinde motosikletimiz için bir önlem aldık. Lastiğimizi iyileştirdik. Kendimize ne yapabiliriz? Farklı markaların termal içlikleri var. Termal içlik vücut ısımızı koruması açısından tabii ki çok önemli. Bunun haricinde daha ucuz yollu bir şey olsun isterseniz Decathlon'dan avcı içliği alabilirsiniz. Neden avcı içliği derseniz, malum avcılar avlanırken minimum hareketle ilerlemekteler ve bu durumda da vücut ısıları düşük olmakta ve bu vücut ısısını korumak için de avcı içlikleri daha özel bir materyalden üretiliyor. Motosiklet botu olarak Gore-Tex tercih edebiliriz. Hem su geçirmemesi hem hava alması açısından. Tabii ki kaymaz bir taban yapısına sahip olması da özellikle ıslak zeminlerde aniden ayağınızı yere atmanız gerekirse size büyük fayda sağlayacaktır. Bugün farklı bir rota denemek istedim sizler için. Eyüp sahilden gidiyorum. Normalde farklı bir rota kullanmak huyum değildir ama ben de her gün gittiğim yoldan değil de farklı bir yoldan giderek sizlerle bu deneyimi ilk defa yaşamak istedim. Gördüğünüz gibi bazı sürücüler arayı güzel açıyor. Bazı sürücüler belki dalgın, belki sallamıyor, bilmiyorum. Bazen trafikte rastgele sorular alabiliyorum. İşte abi, beyefendi, Forza'dan memnun musunuz? Forza mı, X-Max mi? Açık konuşmak gerekirse karakter anlamında konuşacak olursak X-Max, arabaya aşina olanlar için konuşayım. X-Max bir BMW agresifliyken, sportifliyken Honda Forza ise Mercedes konforu. Bunu öncelikle belirtmem lazım. Özellikle süspansiyon kalitesi X-Max'te biraz daha sert. Evet. Memur beyler görev başında.
Hadi bakalım. Nereden kurtulabiliriz? Forza'da X-Max'e göre handikap gördüğünüz üzere aralardan geçerken aynaların gidona entegre olmasından dolayı X-Max daha başarılıyken Forza'da aynalar gövdeye monte olmuş durumda. Bu da iki araç arasından geçerken ve özellikle benim gibi kör nokta aynası da kullanıyorsanız şu yuvarlak aynaları biraz daha işleri zorlaştırıyor ama alışmanız lazım. Alıştıktan sonra çok da sorun etmiyor insan. Fakat birkaç kere bu kör nokta aynalarını arabaların dikiz aynalarına yarım santimlik farkla dokundurmamdan dolayı aynalarımı kırmışlığım var. Çok maliyetli aynalar değil. Sadece satın almak ve beklemek gerekiyor. Bir de eski ayna kırıldıktan sonra altındaki yapışkanı sökmemiz gerekiyor. Kör nokta aynası özellikle Forza kullanacaksanız, planlarınızın arasında bu varsa muhakkak kör nokta aynası kullanmanızı tavsiye ederim. Forza'nın aynaları bir miktar dirsekleri gösteriyor. Kör nokta aynası da bu noktada bize bayağı bir fayda sağlıyor. Yerde hafif bir çiğ var. Havanın güzelliğine aldanıp işe geç kalmışlığın telaşına kapılıp sakın ola virajlara çok agresif yatık girmeyin. Aksi takdirde virajlar bize bir takım münasebetlerde bulunur. Kar lastiğinden konuştuk ve bazı insanlar kar lastiğini gereksiz diyor. Kaç kere kar yağıyor diyor. Fakat unutmamamız lazım ki konu sadece kar değil. Sıcaklıktan konuştuk az önce. Burada kar lastiğine yapmadığınız yatırım daha sonrasında bakın yer hafif nemli ve biraz sıcaklık düştüğünde kayganlık artıyor. Motosikletinizi yatırdığınız zaman, örneğin kendi motosikletimden örnek vereyim. Artık motosiklet ve scooter kavramları da birbirine girdi ama neyse.
Bir yana yatışta bir dünya maliyet çıkacak. Bu lastik maliyetinin çok önüne geçecek. Ha diyemez misiniz? Kar lastiği aldık. Buna rağmen yatmama garantisi var mı? Yok. Sadece biz ihtimalleri azaltmış oluyoruz. Olur da virajda bir kayma veyahut da düz bir agresif frenlemede tutunamama gibi bir şey yaşarsak acaba lastiği değiştirseydim iyi mi olurdu? Acaba değiştirmeyerek kötü mü yaptım? Sorularının üstünü çizmiş oluyoruz. Evet, İstanbul'da yaşamayan arkadaşlarımız varsa İstanbul trafiği de bu şekilde. Şu an Haliç Köprüsü'nün üstündeyim ve Boğaziçi Köprüsü'ne ulaşmak isteyen birçok araç vardır burada eminim. Epey bir zamanları geçecektir. Zaman zaman motosikletle ben dahi trafiğe takılabiliyorum. Şu an ilerlemiş olduğum şerit nispeten yarım bir emniyet şeridi. İstanbul'da polislerimiz motosikletlilere kolaylıklar sağlıyorlar sağ olsunlar. Yasa olarak tabii ki doğru değil. Kesinlikle girmemiz yanlış. Ancak İstanbul'da istisnai bir durum söz konusu. Evet. Trafik yine şişmeye başladı. Alternatif kanallar arayalım. Her ne kadar motosikletle olsak, aradan dereden geçiyor olsak da mümkün mertebe sinyal vererek, gerekirse dörtlüyü yakarak, çok taciz etmeyecek şekilde, gerekirse tatlı tatlı korna çalarak insanları uyaralım ve biz de görünürlüğümüzü, abi geri salma aracını. Tamam, ben de çok yaklaşmış olabilirim ama sen yine bu kardeşini sabah sabah heyecanlandırma. Görüyorsunuz işte İstanbul trafiğinde bunlar oluyor.
Ana yola kendimizi atana kadar birazcık tırmalayacağız. Acemi insanlar için konuşuyorum. Aramızda tabii ki yıllardır motosiklet süren ve benim de bir takım deneyimleri kazanmamda sorular sordum ve gerekirse kendisinin artçısı olarak kendisine eşlik ettiğim insanlar da var tabii ki. Yapacağım paylaşımlar çok bilinmişlik olarak anlaşılmasın. Sadece dilim döndüğünce bu pazartesi sabah iş trafiğinde deneyimlerimi aktarmak istiyorum sizlere. Evet. Kaptırıp durun, kaptırıp durun. Hadi bakalım. Yol açıldığı zaman gerçekten bir mutlu oldum şu an. Güneşimiz de harika. Biraz güvenlikten bahsettik. Sinyal verme, dörtlülerimizi gerektiğinde yakma ve gerektiğinde çok da aciz etmeden kornadan bahsettik. Gelelim sis farlarına. Öndeki araçların da çok gözünü almayacak şekilde görünürlüğümüzü bir nebze olsun arttırabilmek adına sis farı da önemli. Eğer imkanınız varsa belki motosikletinizin üstünde varsayılan donanım olarak gelecektir. Abi yapma. Yapma abi. Gireceksen daha önce girseydin. Eğer ki standart donanım olarak alacağınız motosikletin üstünde gelmiyorsa ve bütçeniz el veriyorsa muhakkak sis farı taktırmanızı tavsiye ederim. Buradan da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum.
İlgili merci departmanı kimse bu yol şeritlerini kazımadan üstüne çiziyorsunuz. Yemin ediyorum oluyor sana 1-2 santim kalınlıkta bir yol çizgisi. Lastikle üstünden geçerken salsa yapıyormuş gibi hissediyorum. Ha, hayatında kaç kere salsa yaptın derseniz işte birazcık ilgilenmişliğimiz var. <laughs> 9 dereceyle başladığımız yol 11 derece oldu. Dünkü soğuktan ağzım yanınca bugün çok kalın giyindim. Şimdi de sıcak geliyor. 11 derece normalde alışık olmayan bir sürücü için yine serin. Ama -1 ve -2'den sonra gerçekten şu an bir bahar tadı yaşıyorum. Öndeki abimiz interkomp ile ilgileniyor şu an. Arabanın dibinde gidiyor. Araba agresif bir fren yapacak olursa umarım kontrollü bir şekilde durur. Biz de şöyle Hoppa. Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Kıçım kıçım. Şuradan geçelim. Evet. Güneşe karşı sürmek. Zaman zaman göz alsa da zaman zaman motive edici. İşte duyarlı araç sürücülerine bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Bir de böyle yaya geçitlerinde yol verdikleri zaman oluyor sana ballı kaymak. Umarım hepimiz bu duyarlılığa sahip oluruz. Evet, şuradan bir deneyelim şansımızı. Bir de şöyle yapalım. Sağ tarafa bakıyoruz, kimse yok. Evet efendim, yavaş yavaş kapanışa yaklaştık. Sizler de benim gibi belirli bir TL karşılığı hiçbir baskı altında kalmadan tamamen özgür iradenizle özgürlüğünüzü satıp işe gitmek istiyorsanız ve bunun karşılığında da kazandığınız TL ile bir takım hayallerinize kavuşmak istiyorsanız, bunu gerçekleştirirken de işe biraz daha hızlı gideyim, arabam olsa bile daha özgür hissedeyim, trafiğe takılmayayım diye istiyorsanız başınıza gelecekler bunlardır. İyisiyle kötüsüyle tartarak lütfen karar verin. Birçok arkadaşımız sadece iyi şeylerden bahsediyor. Kötü şeylerden de bahsetmek lazım. Umarım sizlere güzel bir fikir olur. 15 Ocak Pazartesi 2024 sabahından herkese saygılar. Hayırlı işler. Hoşça kalın.